Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir uygulama daha tanıtacağız. Evet, uygulamamızın ismi T R T İzle uygulaması. Evet, T R T İzle uygulaması, yani her bütün T R T içeriklerini buradan bulabiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, mesela son en çok izlenen dizilerden bir tanesi Gönül Dağı burada arkadaşlar. Gönül Dağı'nı istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Buradan durdurabiliyorsunuz. Tanıtımı atla diyorsunuz ve direkt diziye geçiyor. Ve altlara iniyorsunuz. Buradan da istediğiniz birinci sezondan sonuncu sezona kadar bütün bölümleri istediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz. Durdurup izleyebiliyorsunuz. Evet, burada yeni diziler, Teşkilat dizisi, seksenler dizisi, konserler, bütün burada da T R T kanalları, T R T bir, T R T iki, T R T Haber, T R T Spor, T R T Müzik, T R T Çocuk, T R T Türk, T R T Avaz, T R T Kurdi, T R T Arapça ve T R T Board, World, özür dilerim. Uzaktan eğitim kanalları canlı olarak izleyebilirsiniz. Ve buradan da arkadaşlar tarih kokan dizilerden eski dizileri de görebiliyorsunuz burada, bakın. bin dokuz yüz seksen beşte çekilmiş bir film. Diriliş Ertuğrul, bütün arşivdeki filmler buradan izleyebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Ve mesela eski dizilerden bakın, Ferhunde Hanım ve Kızları dizisi burada. Değerli arkadaşlar, Rafadan Tayfa, T R T Çocuk. Buradan sanat filmiyle ilgili, ilgili sanatla ilgili her şey burada. Burada belgesel kanalları, söyleşiler, belgeseller, tarihe yolculuk, tarihi belgeseller. Burada aksiyon filmleri, aksiyon tutkunlarına uygun diziler. Mehmetçiğin burada kategoriye giriyorsunuz. Buradan ne istiyorsanız buradan uzaktan eğitime tıklıyorsunuz. Uzaktan ilgi eğitimle ilgili bütün, mesela şu anda ortaokulda altıncı sınıfa giriyorsunuz. Evet, son eklenen filmler, bölümler burada arkadaşlar. Ne zaman hafta sonu destek, doğal sayılarlı işlemler, hepsi buradan istediğiniz saatte yapabiliyorsunuz. Buradan yayın akışına giriyorsunuz. Yayın akışlarında neler varmış buradan izleyebiliyorsunuz. Benim adım Melek diyorsunuz. Burada bütün gördüğünüz üzere bütün yayın akışları burada mevcut. Devam ediyorsunuz arkadaşlar. Kanal sayfaları diyorsunuz. Bakın, isterseniz belki de kanal kanal T R T bir ile ilgili her şey burada, yayın akışı. T R T bir'de yayınlanan tüm içerikleri buradan kontrol edebiliyorsunuz.
Ne istiyorsunuz? T R T Müzik. T R T Müzik'le ilgili tüm içerikleri burada bulabiliyorsunuz. Buraya yükleniyor. Programlar arşivli bir şekilde burada bulunuyor. T R T Çocuk, çocukların için özellikle güzel bir bölüm. T R T bütün çizgi filmleri burada arşivden izleyebiliyorsunuz. Örnek söylüyorum, Rafadan Tayfa dedik. Evet, bütün ta birinci sezondan dokuzuncu sene, sezona kadar tüm arşivi burada buluyorsunuz. Müthiş bir arşiv arkadaşlar bence. Buradan Mehmetçiğin Öyküsü gibi dizi de var buradan. T R T ikiye giriyorsunuz. T R T ikide de evet, T R T iki programları da arşivli bir şekilde burada. Örnek söylüyorum. Neler var? Yılmaz Erdoğan'la Eğlence diyor. Yılmaz Erdoğan'la Eğlence'nin tüm bölümleri burada. Yani artık T R T ile ilgili tüm içerikleri burada şifresiz ve ücretsiz olarak burada bulabilirsiniz. Ve en önemli içeriklerden birisi de bence belgesel. Göründüğü üzere belgeselleri de burada rahatça bulabilirsiniz. Tüm belgeselleri, T R T, T R T belgeselde yayınlanan içerikleri burada bilirsiniz. Burada mesela Yiyeceğin Serüveni var. Birinci bölümde bölüm bölüm izleyebilirsiniz. Ayrıca üyelik yaparsanız kaldığınız yerden sonra devam edebilirsiniz. Ya da cep telefonunuzda aynı yerden kal-, üyeliğiniz varsa giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece giriş yapmanız gerekiyor. Üyelik gerekiyor. Üyelik dediğim gibi ücretsiz bir uygulama. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı yeni başlamış bir dizi. Şu anda bir numara oldu bu dizi ve oyuncu kadrosu burada mevcut. Bütün içerikler ve öne buna yakın diziler, ya İstiklal ya Ölüm dizisi burada bölüm bölüm burada arkadaşlar. Evet, gerçekten çok güzel ve hızlı bir uygulama. Fişek gibi neredeyse pat pat açıyor. Mavi görüyorsunuz, bütün içerikler burada. T R T bir uygulamasını geçici olarak açacağım. İşte bir anda görüyorsunuz açıldı kanal fişek gibi. Evet, şu anda biraz S D kalitesinde ama bence internetle, internette biraz yavaş yavaş kalite birazdan artacak. Kanal listesi diyorsunuz buradan, kanal listesi ve radyo kanalları istiyorsanız bakın buradan, isterseniz canlı ne dinlemek istiyorsanız T R T bütün radyolar burada mevcut. Müthiş bir uygulama bence. Radyo bir, T R T F M, T R T Name, T R T Antalya, T R T Çukurova, T R T Diyarbakır, T R T Erzurum, T R T Trabzon, T R T Türk Sanat Müziği, T R T Kürdü, T R T Woodward görüyorsunuz. T R T Memleketim, T R T Radyo Haber, T R T World ve T R T Arapça ile ilgili tüm içerikler burada mevcut. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, uygulama çok hızlı. Aksama yok. Fişek gibi yapıyor. Buradan giriş yaparsanız da üyelik bilgi, bak buradan T R T hesabınız varsa kare kod uygulayarak da ya da e-posta şifrenizi kullanarak da hızlı bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Aynı uygulamayı cep telefonunuza da yükleyebilirsiniz. Kaldığınız yerden cep telefonuna devam edebilirsiniz. Müthiş bir uygulama. Tabii ki eksikleri var mıdır? Vardır. Bunlar da zamanla gelişecektir ama T R T uygulaması bence çok müthiş bir uygulama. Sizlere tavsiye ederim.